Arkadaşlar, bugün ben ve arkadaşlarım Gülmemeye Çalış adlı bir meydan okuma yapıyoruz.
10.000 dolar kazanabiliriz. Ama gülersek bir paketi birer birer toplayacağız.
Ama eğer para vermek istemezsek ceza tekerleğini döndürebiliriz ve cezayı yerine getirebiliriz.
Kurallar basit, o yüzden hadi başlayalım. Hadi gidelim.
Bu kediyi üzüntüyle karşılıyorum. Ups.
Sen güldün, tamam.
Neden böyle yaptın?
Haydi bunu yap.
Haydi kaydı döndürüp bakalım.
İğrenç.
Yol.
Bu ne?
Bu iğrenç çünkü bu. İğrenç yol. Belki parayı verebilir mi?
Hayır, başaracaksın.
Evet Michael, paraya ihtiyacımız var.
Cezayı yerine getirmek zorundayız.
Tamam Michael, karşıt parkurda denemeye hazır mısın?
Evet, hazırım.
Hadi Michael, yapabilirsin. Hadi Michael, yapabilirsin. Hadi hadi, sen başaracaksın. Şimdi ağzını aç. İşte başardın.
Teşekkürler, bu harikaydı.
Arkadaşlar, challenge'ımıza devam ediyoruz şimdi.
Önce yıkanmama izin verir misin?
Aman, o kediyi gördünüz mü?
O sadece korktu.
Vay, bu çok romantik.
Hepimiz güldük ve şimdi bizi bekleyen sınavı öğrenmeye gideceğiz. Gizli içecek mi? Hadi bakalım bakalım.
Gidelim.
Biz hep güldüğümüze göre işte bizim cezamız gizli içecek. Ben birinci olacağım.
Hadi. Nasıl buldun?
Of! Bu limon, limon suyu. O kadar da kötü değil.
Kötü değil. Çok hoş. Biliyor musun, bu şimdiye kadar gördüğüm en iyi şey. Haydi Anita, yapabilirsin. Orada ne var?
Of, bu süt.
Onu sevmiyor musun?
Hayır.
Şimdi benim sıram. Arkadaşlar, hadi başlayalım.
Aman tanrım.
Neredeyse her şey.
Haydi daha güçlü. Çek Michael.
O kadar da kötü değil. Bu bir meyve suyu gibi.
Tamam, ceza ile işimiz bitti. Şimdi meydan okumamıza geri dönelim. Tamam, devam edelim.
May I help you? Nope. Do we got a problem? Nope.
Bu acıktığımda benim.
Sen güldün.
Muhtemelen evet.
Ceza.
Hamam böceği mi? Ben gerçekten çok korkuyorum hamam böceklerinden çocuklar. Buna emin misiniz?
Ben de. Onlar iğrenç.
Belki paramızı veririz. Onları sadece ver.
Birini verdik. 9 kaldı. Eğer abone olursam belki para dağıtırız. En azından şimdi hamam böceklerinden uzaktasın.
Evet, teşekkürler çocuklar. Çünkü hamam böceklerini sevmiyorum. O ne yapıyor?
Anlamıyorum.
O dövüşmek istiyor. O çok tehlikeli.
Ne yapıyorsun? Gülmeye cesaret mi ettin?
Hayır.
Biz parayı veremeyiz.
Tavuk havuzu.
Tavuk havuzu. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama ilgimi çekiyor. Tamam, beni bir tavuk partisi bekliyor. Ben mutluyum çünkü bunu uzun zamandır yapmak istiyordum. Ama önce güvenlik. Ben hazırım.
Tamam, doğal bir yapıştırıcım var, bu bal. Bir tane senin için. Bir tane senin için. Ve bir tane de senin için.
3, 2, 1.
Ben hazırım. Beni bal ile ıslattılar. Ama nerede tüyler?
İşte onlar.
Hazır mısın? Üçüncü. 2, 1.
Artık sen bir civcivsin.
Cıpa cıpa cıpa.
Arkadaşlar, şimdi gidip hızlıca yıkanacağım ve sonra challenge'a geri döneceğiz.
Nasıl hissediyorsun?
Ben cip cip.
Bu gerçekten mi?
Evet.
Kim güldü? Bu Michael'dı. Hadi Michael, cezanı alacaksın. Islak ekmek mi?
Islak ekmek, kanka bu dünyadaki en iğrenç şey. Bence 1000 dolar vermemiz gerekiyor.
Evet.
Zeus, yakala.
Harika, aferin çocuklar.
Arkadaşlar 9000 kaldı.
Bizde aslında 8 var.
Zorlaşmaya başlıyor. Tamam, devam edelim.
Berbat.
O orada ne yapıyor?
O temizleniyor.
Eh Vlad, sen kaybettin.
Gerçek mi?
Suyla oyun mu? Bu hiç fena değil gibi geliyor.
Hadi başlayalım.
Tamam Vlad. Cezanı başlatıyoruz. Bu su jengası. Buradan 5 fincan alman gerekiyor ve onların düşmemesini sağlaman lazım. Buna hazır mısın?
Evet, harika bir planım var. Buradan başlayacağım.
Bekle, bunu alacağım. Bu ikinci mi?
Bekle bekle.
Dikkat et Vlad, dikkatli ol. Sen zaten üçüncüyü çıkardın. Bu dördüncüsü. Artık sonuncusunu almak kaldı. Dikkat et, şimdi düşecek. Bye.
Bunu nasıl yaptın?
Arkadaşlar ben bir profesyonelim. Bakın bunu sonsuz bir şekilde yapabilirim. 2 tane çıkarabilirim.
Dikkat, şimdi düşecek. Bunun mümkün olması nasıl?
Bir tane daha.
Sen gerçekten bir profesyonelsin.
Buyu kaldıralım.
Hadi dikkat et. Çek.
Ceza ile işimiz bitti. Devam edelim.
Bu eğlenceliydi.
Bu çok eğlenceliydi ve ben hiç sıkılmadım. Devam edelim.
Sen güldün. Ceza.
Ceza istemiyorum. Korkuyorum ki bu yine tiksinç bir şey olacak.
Gizli yemek.
Her şey umurumda değil.
Onlara para vereceğimizi düşünmüyorum. Hadi gidelim. Yani bu gizli yiyecek cezası içinde ne var? Ama önce bunu her şeyi hissetmelisin. Gözlerini kapatacağız. Bir şey görüyor musun?
Hayır. Ben bunu seçeceğim. İçinde ne olacak?
Onları sıkıştırabilirsin. Onları sıkıştırmayı dene. Sıkıştır.
Yumurta? Hayır.
Isır.
Of, bu domates. Artık başka bir şey yapalım.
Tamam, bunu dokun.
Bu lezzetli.
Ben bunu denemeyeceğim çünkü ellerimi oraya koydum. Haydi devam edelim.
3, 2, 1. Nasıl buldun?
Senin için nasıl?
Tamam gibi.
Bırak ben de biraz deneyeyim. Tadı güzel değil.
Bu nedir? Bunu mu yedim?
Bu yenilebilir deniz yosunları. Onları %100 yiyebilirsiniz. Ve bu aynı zamanda sağlık için gerçekten faydalı. Tamam, gülmemeye çalış meydan okumasına devam edelim. Hadi çocuklar, haydi bakalım.
Benim köpeğim de yatıyor.
Oh my god.
Onun yüzüne bir bak. Sen güldün.
Yakalandın. Sen güldün.
Yine.
Cezaya gidelim.
Haydi bakalım, paraları korumalıyız.
20 tişört.
Bence bu o kadar korkunç değil.
Bu çok kolay Michael. Hadi gidelim.
Yani Michael, bu ceza için tam 20 tişört giymen ve ardından 10 tane şınav çekmen gerekiyor.
Bu imkansız.
İlk tişört işte bu.
Bekle, bu sayılır mı?
Hayır.
Hadi başlayalım.
Hayatında en fazla aynı anda kaç tişört giydin hatırlıyor musun?
Bana inanmayacaksın.
Kaç?
1.
Bakar mısınız ne kadar kas var?
8.
Yeterince oksijenin var mı Michael?
Evet.
Bir iki tane daha.
Artık senden daha fazlayım. Arkadaşlar, bu sonuncusu.
20.
Başardın.
Minecraft'tan Steve oldu.
10 kez şınav çekmek kaldı.
Haydi dostum, başaracaksın.
1,
2, 3, 5, 6, 7,
4,
8, 10.
9. Devam edelim.
Hadi gidelim.
İyi bir iş çıkardık. Devam edelim.
Bu köpeğe acıyorum.
Bu sevimli.
Bu bir ahtapot mu?
Bu ahtapotun gözü mü? Kanka, bu bir dans eden at.
Giden kedi. Sen güldün. Hadi Vlad, aferin sana.
Gizli kutu mu? Bekleyin çocuklar. Bu daha önce sahip olduğumuz gizli kutu videosunu hatırlatıyor. O videoyu beğendim. Bu yüzden bu gerçekten ilginç ve eğlenceli olacak.
Hadi başlayalım.
Yani bu gizli kutuyla bir ceza olacak. Sanırım sağ taraftan başlamalıyım şimdi.
Bu ne? Ne düşünüyorsun? Bunu sıkma.
Deniz domuzu?
Evet.
Evet, bu Harry.
Haydi bakalım sırada ne var?
Bu ahtapot.
Evet, bu ahtapot.
Şimdi daha zor.
Bu beyaz ve sarı.
Yumurta.
Evet, bu yumurta.
Hadi devam edelim.
Gidelim. Hazır mısınız? Başlıyoruz. Onu elinden tutmak istiyor mu?
O direksiyonda.
Bu romantik.
Hayır.
Hayır.
Sen güldün.
Sen güldün.
Haydi bakalım ne olacak? Gizemli ipler mi?
Gizemli ipler mi?
Arkadaşlar, görevi atlayabilir miyim?
Hayır.
Bizde sadece 8.000 kaldı. Hadi ceza verilmesine gidelim.
Tamam, onu gizemli iplerle bir ceza bekliyor. Anita, hazır mısın?
Biraz heyecanlıyım ama hazırım.
Tamam, 3 ipi çekmen gerekiyor. O zaman cezan sona erecek.
İyi şanslar.
Ben hazırım ama sanırım korumaya ihtiyacım var.
İşte al. 10.000 doları hatırla.
Tamam, hazırım.
3, 2, 1.
2, 1.
Şanslıyım.
Tamam. İlkinde şansın yaver gitti. Ama ya ikinciyi?
3, 2, 1. Tamam. Orada ne olacağını bilmiyorum ama bunun öncekilerden çok daha kötü olacağına eminim.
3, 2, 1. Bu un.
Sen bir kardan adam gibi görünüyorsun.
Gerçekten mi? Tamam çocuklar, paralarımızı sakladım.
Arkadaşlar, 8.000 dolar kazandık, seyahate çıkabiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Abone olun, zile tıklayın ve beğenin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kal.